İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda eriyen kıyır kıyır çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. Sizleri daha çok bekletmeden nasıl yapmışım hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma aldım. Öncelikle 125 gram margarinimi aldım. Tereyağım kalmamış, margarinle yaptım. Sizler isterseniz tereyağı veya sade yağla da yapabiliyorsunuz. Onun üzerine hemen bir adet yumurtamı ilave edip kısaca yağ ve yumurtamı şöylece bir karıştırdıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağım var. Onu da ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüm 125 milidir. Bunları da karıştırdıktan sonra tekrar aynı çay bardağı ölçüsüyle bir bardak yoğurdumu ilave ediyorum. Az malzemeyle çok kurabiye yapmanın güzel bir tarifi bu arkadaşlar. Kolay bir yolu. Hemen üzerine 3 tatlı kaşığı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Bu kurabiye ne tatlı ne de tuzlu arkadaşlar. Muhteşem bir lezzet gerçekten. Yapın, deneyin diyorum. Hemen 2 bardak unumu ilave ettim. 1 tatlı kaşığı tuzumu, 1 paket kabartma tozumu da ilave ettikten sonra yavaş yavaş un ölçüsünü ilave edeceğim. Unu ölçtüğüm bardak ölçüm 200 milidir. Ben toplamda 4 bardak artı 1 kaşık un kullandım. Ununuzu her zaman söylüyoruz, kontrollü ekleyin diye. Yumurtanın büyüklüğü, bardakların doluluğu, unun kalitesi ve markası her zaman için değişkenlik gösterebileceği için kontrollü eklemenizde fayda vardır. Ben kısa bir süre hamurumu spatulamla toparladıktan sonra 3. bardak unumu da ilave ettim. Hamurumu kabaca toparladıktan sonra spatulamı hamurun içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya geçiyorum. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Benim için çok önemli olan o değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Tek tek yorumlarınızı okuyup cevaplıyorum. Bana da yazarsanız çok mutlu olurum. Hatta beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir?
Hangi ilçe? Çok merak ediyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Yazanlara da bazen buradan teşekkür ediyorum. Bazen yazan arkadaşlarımız oluyor. Nerelerden izlendiğimi bilmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. Gördüğünüz gibi hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için kısa sürede toparlandı. Hemen elimize alıp şöyle bir şekil vermeye çalışıp pürüzsüz bir halde olduysa gerçekten hamurunuz olmuş demektir. Masanın üzerinde de 1-2 dakika yoğuralım ve hemen toparlayalım hamurumuzu. Yağlı bir hamur olduğu için çok fazla elimizde teması keselim. Elimizin sıcaklığından içerisindeki yağ erime yapabilir. Hemen merdanemizde açmaya geçelim. Sizlerle paylaştığım tarifleri denemeden, yapmadan veya sevmiyorsam asla sizlerle kanala bir video çıksın diye yapmıyorum. Gerçekten yapın, deneyin. Bu kurabiye gerçekten o kadar harika ki pastanelerdeki kurabiyelerden bile daha güzel ve daha lezzetli. Kıyırlığını uzun süre koruyabiliyor. İster saklama kabınıza, ister kavanozunuza doldurun. Haftalarca elinizin altında kurabiyeniz taze bir şekilde kalacaktır. Ben hamurumu açtıktan sonra rulet yardımıyla çizikler atıyorum. Ben bugün küçük küçük dikdörtgen şeklini vermek istedim. Sizin elinizde kurabiye aparatlarınız varsa onlarda da istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bugün böyle tercih ettim. Çizikler attıktan sonra yanlamasına da dikdörtgen formülünü veriyorum. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yapıp deneyenler bana da dönüş yaparsa çok mutlu olurum. Köşelerdeki küçük kısımları, köşe kalan kısımlarını alıyorum. Tekrar hamur haline getirip onları da açacağım. Tek bezeden arkadaşlar gerçekten bir tepsi kurabiye çıkıyor. Çok bereketli bir kurabiye tarifi. Yapın, deneyin diyorum inşallah. Ben tepsime dizmeye başladım. Bu arada fırınımı da 180 derece alt üst fanlı ayara açmış oluyorum. 180 derece alt üst fanlı ayarda 18 dakikada benim kurabiyelerim pişti. Tabi yine de siz fırınınızı tanıyorsunuz. Bazı fırınlar biraz yavaş pişiriyor. Bazı fırınlar da çok çabuk pişiriyor. Fırınınızın sıcaklık derecesini kendi fırınınızı tanıdığınız için ona göre açabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş hepsini tepsine diziyorum. Kurabiyelerin masaya gelen kısmını arkadaşlar tepsiye dizerken üste getirmenizi rica ediyorum. Böyle yaparsanız bu da size bir püf noktası. Zaten paylaştığım tariflerde bütün püf noktalarını elimden geldiği kadar vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi benim hamurumdan bir tepsi kurabiye çıktı. Hemen bir adet yumurta sarısını güzelce fırça yardımıyla çırptıktan sonra kurabiyelerimin üzerine sürelim. Yumurta sarımızı sürdükten sonra ben üzerine susam serptim. Ben bugün susamlı olarak tercih ettim. Sizler isterseniz çörek otuyla susamı da karıştırabilirsiniz. Ben bu kurabiyeye yıllardır yapıyorum. Her zaman da sadece susam serpiyorum. Hemen fırına veriyorum ve fırından hemen çıkartıyorum. Pişti benim kurabiyelerim. Siz kurabiyelerimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştığım videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.